Eserimizi çalmak üzere Ozan Demirbozan'ı tekrar davet ediyorum. Öğrencimizin çalacağı eser Avusturya sanatçı Mozart'tan. Mozart, Rönesans döneminde Türklerin Avrupa'da hayranlık uyandırdığı yıllarda Mehter marşlarındaki ritimlerden esinlenerek bestelediği ve dünya çapında günümüze kadar ün salmış olan eser Türk Marşı'nı.
Ben alacağım şimdi bunu.
Öğrencilere bir alkış daha alalım.
Ben şöyle geleyim. Evet. Ben de bir teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle değerli velilerimize, sevgili öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Kulaklarımızın pası açıldı gerçekten. Biliyorsunuz müzik sınıfını biz bu sene açtık. Yaklaşık bir 3-4 ay süre zarfında ve sadece bir günlük çalışmayla, sadece cumartesi günü öğretmenimiz bizlerle beraber, hafta içi başka bir okulda. Umarım buraya kadroda gelir kendisi. Şu an görevlendirme bize beraber çalışıyor. Bir günlük çalışmayla gayet güzel eserler dinledik. Ve dikkatimi çeken nokta şey oldu. Bakmadan çaldılar. Gerçekten çok güzel yetenekleri var. Kendilerini tebrik ediyorum ben. Öğretmen ve öğretmenine, sonra da ailelerine de teşekkür ediyorum. Güzel yetiştirilmişler gerçekten. Umarım ileride çok daha güzel eserlerle yine dinleme fırsatı buluruz. Tabii ileride artık muhtemelen biletli olur bu. Biletlerde almak için yarışırız diye düşünüyorum. Başarıları daim olsun çocuklarımızın. Bu arada atölyemiz sadece müzik birimi için değil, bütün öğrencilerimize açıktır. Yani müzik yeteneği olan öğrencilerimiz temel dersler orada alırken bütün öğrencilerimize de isteğe bağlı atölye olarak isterlerse yeteneklerini sergileyebilirler. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Büyük bir alkış. Evet.